Fenerbahçe kariyerine çok iyi başlayan ancak sonrasında büyük düşüş gösteren Sebastian Szymanski'nin geleceği uzun süredir tartışılıyor. Polonyalı futbolcunun uygun bir teklif gelmesi halinde satılması gündemde. Bundesliga ekibi Wolfsburg'da ilk hamleyi yapmaya hazırlanıyor. Bir süredir yirmi altı yaşındaki orta sahanın durumunu takip eden Alman kulübünün kısa süre içinde Fenerbahçe ile pazarlık masasına oturacağı öğrenildi. Sarı lacivertliler, bir nokta yedi dört boyundaki futbolcuyu iki bin yirmi üç yazında Dinamo Moskova'dan transfer etmişti. O dönemde dokuz nokta yedi beş milyon euro bonservis bedeli ödendi. Polonyalı oyuncunun otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Fenerbahçe onu kesinlikle kendi aldığı rakamdan daha azına göndermeyecek. Hatta en az on beş milyon euroluk bir beklenti olduğu konuşuluyor. Wolfsburg bu hamleye ciddi bütçe ayırdı. Kısa süre içinde konuyla ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir.